Beyin ve Bilinç 2. bölüm. Düşünce duyguyla birlikte beyinden otomatik olarak kendiliğinden açığa çıkar. Bizim kontrolümüz altında değildir. Çünkü biz beynimizi kontrol edemeyiz. Beyin otomatik olarak çalışır. Bir olaya, insana, duruma göre duygu ve düşünceyi otomatik olarak açığa çıkartır. Otomatik. Sormaz bize. Şöyle mi yapayım, böyle mi yapayım? Otomatik. Duygu ve düşüncenin çıkışı kaçınılmaz. Süreklidir. Sürekli. Beyin sürekli çalıştığı için. Kalp gibi, karaciğer gibi. Beyin de sürekli çalışarak duygu ve düşüncelerimizi oluşturur. Sorgusuz sualsiz. Burada önemli olan duygu ve düşüncenin kalitesidir. Ya çünkü bu her halükarda çıkacak. Sen bunu engelleyemezsin. Ama burada işte önemli olan bilincin düzeyidir. Bilinç düzeyi kaliteyi belirler. Duygu ve düşüncenin kalitesini belirler. Biz eğer bilinç düzeyimizi etki edecek bir, olumlu şekilde etki edecek bir hayat tarzı içinde olursak eğer, o zaman duyguların ve düşüncelerin kalitesi artacak ve biz kendimizi çok iyi hissedeceğiz. Geçmişte olan ve bizde, beynimizde biriken duygu ve düşünceler uyur haldedir. Onlar hep vardır. Silinmezler asla. Düşünceler özellikle silinmez. Duygunun gücü, enerjisi silinebilir. Ama insanların çoğunda duygu ve düşünce yoğunluğu bellekte, hafızada vardır. Ve bilinç düzeyine göre açığa çıkarlar. Bilinç düzeyi düştükçe olumsuz duygular, düşünceler açığa çıkar. Kalite düşer, takıntılar başlar, vesvese başlar, işte vehim başlar, kuruntu başlar. Hepsi aynı şey aslında. Ve duygular coşar.
Temelde duygu üçtür. Korku, öfke, kibir. Diğer bütün duygular bu üç duygunun karışım biçiminde açığa çıkar. Bir de üzüntü vardır. Üzüntü ortaktır. Ortaktan kastım şu. İnsanın duygularını belirleyen esas faktör kişiliktir. Kişilik üç temel duygu altında birleşir. Biraz önce bahsettiğim gibi korku, öfke, kibir. Eski bir sufizm geleneği olan Enneagram, mürşidin müridi tanıması özelliği gelenektir, sufi geleneğidir. Bu batıya gitti ve orada Enneagram adını aldı. 9 farklı kişilik vardır Enneagram'da. 9 farklı kişilikler de üçerli gruplara ayrılırlar. Biraz önce bahsettiğim gibi korku grubu, öfke grubu, kibir grubu vardır. Belki daha sonra Enneagram'la ilgili bir konuşmamız olabilir. Haliyle bilinç düzeyi düştüğünde korku grubunun önceliği korku üretmektir. Korku sadece o gruba ait değildir, o gruba has değildir. Herkeste korku oluşabilir. Ancak o kişiliklerde temeldir korku. Enneagram tip 5, 6, 7 korkuyla ilgili gruplardır. 8, 9, 1 öfkeyle ilgilidir. 2, 3, 4 gurur, kibirle ilgilidir. Gururla kibirle ilgili olan bu kişilikler, yani 2, 3, 4, Enneagram 2, 3, 4, kalbi duyguların ağırlıkta olduğu kişiliklerdir. Gurur, kibir, kıskançlık. Tip 2'nin özelliği gururdur, duygusu baskın olan. Tip 3'ün kibir, tip 4'ün kıskançlık. Ayrıca 2, 3, 4 kendi aralarında bu duyguları gene paylaşırlar yoğun bir şekilde diğer gruplardan farklı olarak. Diğer gruplarda da olur. Her insanda kıskançlık vardır. Ama sebepleri başkadır. Kimisi korktuğundan kıskanabilir. Ama tip 2, 3, 4 korktuğundan değil, Varoluşundan gelen eksiklik dolayısıyla, hissettiği eksiklik dolayısıyla bunlar açığa çıkar. Bu ne demek? Bunu daha sonra işte Enneagram'la ilgili bir şey yaparsak konuşmada orada bildiklerimi paylaşırım. Haliyle öfke grubu 8, 9, 1 ise bilinç durumu, bilinç düzeyi düşüklüğü doğrudan öfkeyi açığa çıkartır. Diğer üç grupta işte korkuyla ilgilidir. Her bir grubun kendine ait duygusunu, temel duygusunu açığa çıkartacak ekstra diğer duygular da vardır. Örneğin korku grubunda olan tip 5 cimridir. Yani biriktirir, tutar. Mesela çöp evleri vardır. Çöp evlerinde yaşayan insanlar haberlerde hep çıkar. İşte bunlar çoğunlukla tip 5'tir. Korkudan dolayı biriktirirler, paylaşmazlar, cimridirler. Korktukları için ama. Mesela diğer bir korku grubu açgözlüdür, oburdur, doymak bilmez. Oradan oraya sıçrar. Hep bir tedirgin halleri vardır. Korkudan, korku nedeniyle o tedirginlik halleri onları sürekli olarak korkuyu baskılamaya, o oburluğa sevk eder. Değişiklik ararlar. Sürekli değişiklik, farklılık, alternatif ararlar sürekli. Eğer o anda, o anki durumun bir alternatifi onlarda yoksa tedirgin olurlar. Bunlar bilinç düzeyinin düşüklüğüne bağlı olarak beyinden kişiliğe göre otomatik açığa çıkar. Mesela tip 2'ler, Enneagram <laughs> gireceğiz dedik ama sonra dedik ama Enneagram'a girmiş olduk. Tip 2'ler gururludur. Gerçekte bir bütün halinde var olan insan o bütünlüğü hissedişi bir erdemdir. Bu erdemin kaybıyla, yani bilinç düzeyinin düşmesiyle birlikte sevgi ihtiyacı açığa çıkar. Bir olma ihtiyacı açığa çıkar. Sevgiyi karşıdan bekler. Ve dolayısıyla vericidir. Hep verir, hep verir. Karşıdan sevgi bekler. Karşılığında ilgi bekler. Verir, sevgi ve ilgiyi bulamazsa Gururlanır. Yani bana mı? Saçımı süpürge ettim. Karşında bunu görecektim tarzı mesela. Tip 3'lerde baskın olan kalbi duygu kibirdir. Bilinç düzeyi düşüklüğüne bağlı olarak dış görünümleri onlar için çok önemli olur. Başkalarının nasıl gördüğü onları onlar için çok önemlidir. Ve bir yalan kurgusu başlar. Düşük bilinç düzeylerinde olmadık biçimlerde kendilerini gösterirler. Olmadık biçimde kendilerini ifade ederler. Yalan duygusuna teslim olurlar düşük bilinç düzeylerinde. Tip 4'te ise temel bilinç düzeyi düşüklüğüne bağlı olarak gelişen duygu kıskançlıktır. Kıskançlık kendinde olmadığını fark etmektir. Bende yok. Yani o bütünlüğün, o tek oluşun, varlığıyla bir bütün oluşunun kaybıyla birlikte bunlar açığa çıkar. Kalbi duygular. Enneagram tip 2, 3 ve 4'te o bütünlüğün kaybıdır. Ve haliyle tip 2, 3, 4'ün ortak özelliği başkalarına göre bir yaşamdır. Başkalarına göre bir yaşam. Çoğunlukla ne istediklerini bilmez bir haldedirler. Çünkü hep başkalarına göredir hayatları. Düşük bilinç düzeyi, bilinç düzeyi nötrden düştüğü anda açığa çıkan duygusal haldir bu. Başkalarına göre bir yaşam. Benim hakkımda ne düşünürler? Başkalarına göre giyinirler. Başkalarına göre yerler içerler. Benim hakkımda ne düşünürler? Hayallerinde hep meşhur olmak. <laughs> Diğerlerinin gözünde çok üstün olmak vardır.
Tip 5-6 7'ler korku grubudur. Özellikle tip 6 korkunun çok daha yoğun bir şekilde ortaya çıktığı tiptir. Tip 6'da mesela çok fazla göz önünde olmaktan hoşlanmazlar. Tip 6'lar çalışkandır. Çalışırlar. Korku güdüsüyle. Tip 6'lar aynı anda birden çok işe girişirler. Çünkü öbür işi kaçırma korkusundan ötürü. Aynı anda iki iş birden olur mu? Olmaz. Ama tip 6'lar için gayet iyi olur yani. Ve başarılılar da <laughs> işin ilginç tarafı. <laughs> Başaramazlarsa da stres başlar. Korkular tip 8, 9, 1. 9'lar korkuyu gösteremeyen tiplerdir. Pardon, korku demişim, öfkeyi. 8, 9, 1 öfke grubudur. 9'lar öfkelerini gösteremezler. Öfkelerini gösteremezler. O beyinden öfke oluşur, çıkar ama bunu açığa çıkartamazlar. O yüzden uyumludurlar. Uyumu hep korurlar. İstemedikleri durumlarda da uyumu bozmak istemezler. Ve inatları başlar. Uyum, inat ikilemi içinde öylece giderler. Ve biriktirdikleri hep öfkedir. Aslında hiç öfkeli değildirler. 40 yılda bir öfke patlamaları olur, o kadar. Tip 8 öfke grubu kararlıdır. İhtiraslıdır. Merhamet erdeminin kaybıyla birlikte ihtiras başlar. Aşırı kararlı. Dediğim dedik. İstediği her şeyi elde etmek isteyen, kontrolün tamamen onlarda olmasını isteyen, başkanın kontrolüne asla girmek istemeyen kişiliklerdir. Tip 1'ler öfke grubu mükemmelliyetçiler. Her şey dört dörtlük olacak. Hiçbir eksik olmayacak. Otomatik olarak beyinleri haksızlık arayışındadır. Eksiklik arayışındadır. Nerede bir eksiklik, haksızlık görseler hemen otomatik olarak öfke onlarda açığa çıkar.
Beyinler kendiliğinden çalışır ve kişiliklere göre duygu açığa çıkartır. Başta dediğim gibi her duyguyu her kişilik açığa çıkartabilir. Ama bazıları temeldir. Temel donanım değişmez. Bilinç düzeyi düşüklüğüne bağlı otomatik olarak açığa çıkar. Burada soru şu: bilinç düzeyini nasıl düşürmeyen bir yaşam tarzı içinde olabiliriz? Ne yapalım da bilinç düzeyimizi arttıralım? Beynin iki bölümü vardır. Bunların dengesi bilinç düzeyiyle de ilgilidir. Beyin ön bölgesi ve beynin orta bölgesi ya da beynin diğer bölgeleri diyelim. Beynin diğer bölgeleri çoğunlukla duygu ağırlıklıdır. Beynin ön bölgesi ise akıl, dikkat ve farkındalıkla özellikle etkindir. Ve aynı zamanda da beynin haz bölgesidir. Beynin ön bölgesi. Bunu da ayrı bir konuşmada bilgilerimi paylaşmak isterim. Beyin ön bölgesi aktif iken, ön plandayken akıl, mantık ön plandadır. Beynin diğer bölgeleri aktif iken beyin ön bölgesinin aktivasyonu azalır, etkinliği azalır ve duygular daha aktif olur ve bilinç düzeyi düşer.